Kur'an'da Süleyman Nebi'nin ölümüne dair anlatılan olay, sadece biyolojik bir sonu değil, semboller üzerinden iktidarın görünüşte ayakta kalışını, içsel meşruiyetin çöküşünü ve dış güçlerin aldanışını konu eder. Sebe suresi on dördüncü ayette geçen kurt, dabbe, değnek, asa ve cinler metaforları, güçlü bir yönetimin nasıl içten içe çürüyebileceğini ve bu çürümeyi dışarıdan izleyen yapıların, cinlerin durumu fark edemeyecek kadar görünüşe mahkum olabileceğini gösterir. Bu bağlamda cinleri, yabancı istihbarat servisleri veya dış gözlemciler olarak okumak, kıssayı günümüz siyasi realiteleriyle ilişkilendirmek için verimli bir yaklaşımdır. Sebe suresi on dördüncü ayette geçen temel unsurların sembolik karşılıkları. Asa, değnek, yönetimin dışsal sembolü, iktidarın görünen taşıyıcısı. Dabbe, kurt, İçerideki yozlaşma, çürüme, sızma veya ihmal. Cinler, dış gözlemciler yani istihbarat örgütleri, yabancı misyonlar, diplomatik çevreler. Aşağılayıcı azap, gerçeği zamanında fark edemeyen yapının içine düştüğü utanç ve manipülasyon, dış görünüş ve gerçeklik arasındaki yarık. Süleyman Nebi'nin ölümünden sonra değneğine yaslanarak uzun süre ayakta kalmış olması, yönetimin dışarıdan hala aktif olduğu izlenimini verir. Ancak bu sadece bir yüzeysel algıdır. Gerçekte, iktidar çoktan işlevini yitirmiştir. Bu bağlamda Süleyman'ın bedeni bir tür devlet cesedidir. Ayakta gibi durur ama artık ruhu yoktur. Bu durumu izleyen cinler yani yabancı istihbarat, içeriden bilgiye ulaşamadıkları için gerçek durumu kavrayamazlar. Sistem içeriden çürürken dışarıdan güçlü görünmektedir. Bu, istihbaratın sınırlılığına ve aldatıcılığa işaret eder. Kurt, içeriden gelen sessiz sızma. Dabbe, değneği içten kemirerek çökerten küçük ama etkili bir varlık olarak tanıtılır. Bu, bir sistemin dışsal değil, içsel zaaflarla, ahlaki veya yapısal erozyonla çöküşüne işaret eder. Devleti ya da yönetimi çökertecek olan şey, çoğu zaman dış saldırı değil, içerideki küçük ihmaller, çürüme, kayırmacılık, liyakatsizlik gibi faktörlerdir. Dabbe'nin görünmeyen bir varlık olması, bu sürecin sinsi ve aşamalı olduğunu, çoğu zaman fark edilmediğini gösterir. Bu da yıkımın asıl aktörünün, çoğu zaman içteki görünmeyen unsurlar olduğunu ortaya koyar. Cinler, dış güçlerin aldanışı ve yetersizliği. Ayette cinlerin gaybı bilmedikleri, yani görünene göre hüküm verdikleri vurgulanır. Bu, dış gözlemcilerin ve istihbarat servislerinin iç yapının gerçek durumunu tam olarak kavrayamayacaklarını gösterir. Sonuç, Süleyman Nebi'nin asasını kemiren kurt ve onun çöküşüyle birlikte açığa çıkan gerçek, sadece bir peygamberin ölümüyle ilgili değildir. Bu kıssa, iktidarın çürüyüşünü, dış istihbaratın zaaflarını ve hakikatin kaçınılmaz ifşasını sembolik olarak anlatır. Bugün devletler, kurumlar ya da liderlik sistemleri ne kadar güçlü görünürse görünsün, eğer içsel yapılar sağlam değilse, bir kurt değneği kemirmektedir. Ve bu çöküş dışarıdan ancak son anda fark edilir. O zaman da artık çok geçtir.